Selamünaleyküm arkadaşlar. R K S Premium yüz yirmi beş motorumuzu topladık. Şu an marş denemesi yapacağız. Kontağımızı açtık. Şu an çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ufaktan bir rolanti dalgalanması var. Bu da bununla alakalı olan bir durum. R K S'lerde kronik rolanti dalgalanması. Bu cihazla alakalı olan bir durum. Onun dışında motorumuzun hiçbir şeyi yok. Şu an tek marş çalışıyor. Egzoz contasını koymamışlardı. Egzoz contasını taktık. Sesi de kestik. Tekrar marş yapacağız arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Tıkır tıkır çalışıyor motorumuz. R K S Premium hayata dönüşü.